Kıpkızıl, kan kırmızı bayraklarımızın alevinden sarı kursak bir balon gibi soldu güneş. Ciğerlerimizde şişen türküler ateş.
Kol kola
düştük yola.
Yedi kuleden amele evleri Sirkeci'ye dayandı. Kara gümrük kırmızıya boyandı. Kasımpaşa tersaneyi yüklendi sırtına.
Geçtik köprüden, geliyoruz. Yol ver bize caddeyi kebir, kaldırımları söken topuklarımızla. Tokatlayan da göbekli mebusları tokatladık. Osman Bey'in ensesini atladık. Zifosladık Şişli'nin kadife mantosunu. Bugün toz kondurmuyoruz keyfimize. Bugün Mayıs 1. 1 Mayıs'ta İstanbul bizim olmuş gibidir.
Hürriyet-i Ebediye tepesinde taş kesilen Mahmut Şevket'in iskeleti. Seni oraya diken sınıf zırnık kadar bile vermedi bize hürriyeti. Yıkıl karşımızdan.
Yangınları haykıran yangın kulesi, tepeden bakma bize.
Bir gün elbet seni borazan yapacağız kendimize. İstanbul'un ağzı haykıracak kızıl inkılabımızı.